Merhaba sevgili Konuşan Mutfak takipçileri. Bugün sizlerle tam yüz yıllık bir tarif paylaşacağım. Babaannemin en sık yaptığı, onun da babaannesinden aldığı bir tarif bu. Et suyu çorba yapacağız bugün. İlikli, e, harika bir lezzet, şifa kaynağı. Mutlaka deneyin. Benim en çok tükettiğim ve en çok sevdiğim çorbalardan biri. Denemeyen kalmasın diyorum ve hemen yapım aşamasına hep birlikte geçiyorum. Dolabınızda varsa benim gibi e, düdüklünüze kemikli, özellikle ilik kısmı olabilecek, e, üzerinde de bir parça etleri olan e, etinizi düdüklünüze alın ve üzerine şöyle bir buçuk litre kadar su ilave edin. Damak tadınıza göre bir tatlı kaşığı, iki tatlı kaşığı kadar e, tuz ilave edip ve düdüklünüzü kapatın. Yaklaşık bir saat kadar düdüklüde bu etimizi haşlayalım. Özellikle kemiğin suyunun e, düdüklüye geçtiğini bilelim. Ağır ağır güzel bir şekilde iliğinin de içerisinden e, çıktığını görelim. Burada bu arada da düdüklünün kapağını kapatmakta biraz zorlandım. Ama e, bir saat kadar düdüklüde pişiriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi hemen pişmiş halinde sizlerle gösteriyorum. Bütün etler, e, bütün ilik hepsi hem suya geçmiş hem de kolaylıkla kemikten ayrılır hale gelmiş. Buradaki suyu da e, süzeceğiz. İçerisine ufak parça bile olsa e, kemik e, kaçmış olabilir. İnce süzgeçten, özellikle de varsa evde e, mutfakta kullandığınız bir tülbentten geçirmenizi tavsiye ederim. Şimdi sizlere ne kadar kolaylıkla ayrıldığını da göstereceğim. Evet, bu etleri de küçük küçük parçalara çatal yardımıyla bölelim. Çorbamızda bu etleri de kullanacağız. Gerçekten harika bir tarif. Mutlaka deneyin. Özellikle küçük çocuklara e, içirebileceğiniz e, adeta ilaç yerine inanın bana e, çok daha etkili bir çorba e, anlatmakta bile e, inanın bana e, zorlanıyorum. Gerçekten e, iştah açıcı bir çorba. Deneyimlerinizi deneyen herkesten yorum kısmına bekliyor olacağım. E, denemek isteyenlere bir alternatif olsun diye. E, bir kase ço- e, yoğurdu, ev yoğurdu olabilir, hazır yoğurt olabilir, hiç fark etmez. Genişçe bir tencereye aldık. Üzerine de iki yemek kaşığı unumuzu ilave ediyoruz. Bir adet yumurtamızı ilave ediyoruz ki yumurtayı mutlaka ilave edin ki yoğurdumuz kesilme yapmasın.
Bir e, tatlı kaşığı sarımsak tozu ilave ettim. E, sarımsak tozu kullanmıyorsanız e, bir diş sarımsak kullanabilirsiniz. Şöyle e, hepsini homojen hale getireceğim ki topaklanma yapmasın. Tel çırpıcı ile çırpacağım. Malzeme listesini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan kolaylıkla not edebilirsiniz. Evet, üzerine süzgecimizi alalım ve hemen et suyumuzu, kemik suyumuzu üzerine ekleyelim. Gördüğünüz gibi parçalar olabiliyor. O parçalar da süzgeçte kalıyor. Şimdi hemen e, tel çırpıcı ile çırpmayı, karıştırmayı hiç bırakmadan kaynayıp kıvam almasını sağlayacağız çorbamızın. Bu arada dediğim gibi karıştırmayı hiç bırakmayalım. Eğer bırakırsak e, kesilmeler olacaktır. Kesilmesini istemeyiz. Kaymak gibi pürüzsüz bir çorba e, elde edeceğiz hep birlikte. Gördüğünüz gibi çorbamız kaynadı. Altını da kıstık. Evet, didiklediğimiz etlerimizi içerisine ilave ediyoruz. Evet, bütün etleri de içerisine e, ilave ettik. İnanın bana işkembe çorbasından çok daha lezzetli bir çorba. E, ben işkembe çorbasını da çok seviyorum. E, sevenleriniz vardır, sevmeyenleriniz vardır. Bu tarz çorbalar e, benim damak tadıma çokça uyan çorbalar. Özellikle çocuklara bu çorbaları çok sıklıkla e, içirmekteyim. Evet, yarım çay bardağı sıvı yağın içerisine e, şöyle iki tatlı kaşığı kadar nane ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar e, pul biber ilave edip şöyle bir kavuracağız. Çorbamıza e, lezzeti bir tık daha fazlalaştıracak bu e, nane ve pul biber. E, pul biber sevmeyenleriniz veya dokunanlarınız vardır veya çocuklara acı gelebilir. Eklemek zorunda değilsiniz. Evet, nanemizi de yaktık.
Evet, şimdi nanemizi çorbamıza ilave edelim. Evet, hazırladığımız çorbanın içerisine de nane ve pul biber karışımını da ilave ettikten sonra çorbamız servise hazır. Gerçekten dediğim gibi şifa kaynağı bir çorba. Mutlaka deneyin. Deneyin herkeslerden bekliyor olacağım deneyimlerini. Videomu buraya kadar izlediyseniz bana desteğinizi hissedebilmem için bir beğen tuşuna, bir de yorum kısmına emoji bile olsa bırakırsanız beni çok memnun edersiniz. Şimdi sizler için bir kase servis tabağına alacağım. Evet, gördüğünüz gibi muhteşem. Evet, yepyeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.